Kusura bakma, hemen yoldan çevirdik.
Hocam yok.
Teşekkür ederim.
Çok tatlı oldu gerçekten.
Belki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani insan hayatında özel bir şey bu.
Hocam dediğiniz gibi herhalde.
Ama bu benim için önemli bir hikaye.
Kesinlikle.
Yani bu dünyada sayılı bir iş bu yani.
Tabii. Doğum artı asistan artı hoca artı doçentlik artı şey.
Profesör. Benim için çok çok önemli gün gerçekten. Tabii ki bilmiyorum, profesör olduktan sonra görüştük senden bir yerlerde, tebrik de etmiştik.
Görüştük hocam birçok yer.
Yıllar yıllar önceye götüreyim sizi. Kaç yaşındasın Tolga?
1979 yılı
<laughs> 1979 yılını düşünün. Orada Tolga'nın annesi benim gebelik takip ettiğim hastamdı. Gebe takibi yapıyoruz. Ben de o sırada ikinci sene asistanıyım. Ondan sonra işte Tolga'yı Hacettepe Üniversitesi'nde doğurttum.
bir gece nöbetinde <laughs> vakum <laughs>
Gece nöbetiymiş bir de. Yani şimdi sen anlat abi onlara. Vakum olmuş, evet. Şimdi yani tabii bunlar şu anda çok fazla vakumda kullanılmıyor.
vakum forcepsi hocam.
Demek ki biraz zorlanmış. Yani bir gece nöbetinde ben Tolga'yı annesinden ayırıp doğurtup ailenin eline vermişim. Tabii bu iş yıllar sonra
Benim hayatıma dokunan ilk insan
Tamam hocam, sonra da.
ilk evet sağ ol.
olmuşsunuz hocam.
Ondan sonra da bir gün ben tabii gene Hacettepe'deyim. Sen orada asistan olarak geldin değil mi?
Hem tıptaydım hem de asistanda da sizde girmiş.
Ha. Yani bir tanesinde tabii biz orada hocayken talebeler gelirler. Kendisi Hacettepe Üniversitesi'ne girdi. Ondan sonra da talebeler geldiğinde bir gün ben ders anlatırken kendisi geldi. Ya hocam dedi ya ben dedi işte bir şey söylemek istiyorum. Siz benim doğumumu 1979 yılında değil mi, öyle mi yaptırmışsınız? Aa biz de dedik vay anasını, güzel dedim, gel talebe ol. Sonra bunlar büyüdüler tabii. Talebelikten sonra asistan öncesinde intern oluyorsun.
Asistanım.
Büyüyüp ondan sonra bizde staj yapıyor, Hacettepe'ye geliyor.
İnternlükte
Orada da ya hocam dedi talebe olduk biz artık bu sene bitiriyoruz. Çok güzel bitir. Sonradan da imtihana girdi, bitirdi geldi. Bizim Hacettepe'de asistan oldu benim yanımda.
bizzat sizin yanınızda, evet.
Değil mi? Ondan sonra uzmanlığı bitirdi. Ondan sonra da tekrar ara ara yollarımız birleşti. Bir tanesinde artık hani çok iyi bir bilim adamı oldu kendisi. Publikasyonları var. Çok Denizli'ye mi gittin? Denizli'ye gitti. Orada üniversitede doçentlik sonrasında yakın bir sene oldu mu profesör olarak?
Evet hocam.
Yani bir sene, çünkü yakın takip ediyorum. Bir sene önce de ya hocam dedi biz de profesör olduk. <laughs> Oğlum dedim yani şu hikayeye bak kardeş.
Ben de profesör olarak kaldık. O bize yakaladı. <laughs> Öyle mi? Onun için
Yakalamak, estağfurullah hocam.
Hem de hocam.
ya kadın doğumcu ve şu anda tabii tüp bebek, kısırlık ve de kendisi bu biraz hani hep konuştuğumuz işte kısırlık nedenleri vesaire bunları yapıyor.
IVF, tüp bebek.
Ayrıca kendisi iyi bir cerrahtır da. Orada da onları öğrendi. Ve sonuçta hakikaten ben tarihte böyle bir şeyin olduğunu bilmiyorum. Yani hiçbir hoca veya benim ulusal ve uluslararası bir hikayede ben buna rastlamadım. Allah bana bunu nasip etti. Ve de bu iş bana göre çok ilginçtir. Çünkü annesini hep hatırlarım, aileyi hatırlarım. Yani benim için kıvanç verici bir şey. Bir de kendisi işsel olarak anlatsın. Allah uzun ömür versin. Çocuğu var, efendim profesör. Bir de hep beraber artık hani bir zamanlar hocayken arkadaşı olduk, meslektaşı olduk. Şimdi akademik olarak beraber hayatımıza devam ediyoruz.
Tam bölümümüz hocam böyle.
Timur hocamla tanışıklığımız benim doğum günüme denk geliyor. Beni ilk kez bu dünyaya getirirken dokunan kişi kendisi. Yalnız onunla yollarımızın kesişmesi sadece bununla sınırlı değil. Hacettepe Üniversitesi'nde ben doğduktan sonra tıp fakültesinde de Hacettepe'de hem hocam olarak lisans eğitiminde hem de kadın doğumda bizzat elime bıçak veren hocam olarak onun direktiflerinde, onun çizgisinde ilerlediğimiz Hacettepe'deki diğer kıymetli hocalarımızla birlikte tanışıklığımızın böyle bir aşaması da oldu. Timur hocamız tabii yani dünyaca ünlü bir hekim. Öyle bir hocanın bana dokunmuş olması benim için çok büyük bir onur. Tabii bu bizim için önemli bir rol model oldu. Hem tıp fakültesindeyken çok kadın doğumu istiyordum. Hep hocamız gibi bu yolda ilerlemek istiyordum. Özellikle de infertilite, tüp bebek alanı çok çok hocamızın bize gösterdiği, yolunu açtığı önemli bir parametre oldu. Ve ondan sonra da kadın doğumda, asistanlıkta yolumuz kesişti. Daha sonra akademik hayatımın birçok aşamasında da hocamızla birlikte bir şeyler yaptık. Yani doğumda başlayan bir hikaye, tıp fakültesi, asistanlık, doçentlik, profesörlük derken bu aşamaya kadar devam ediyor.
Şimdi de hayatta devam ediyor.
Ben de çok mutluyum. Hocamıza Allah uzun sağlık, başarılı ömürler versin. Biz de onun yanında her zaman böyle olalım.
Hepimize. Sağ ol. <laughs> Tamam.
Hocam bir de beraber yürüyelim şöyle hocam beraber.
Tolga'cığım teşekkürler ya. Senin için problem değil mi?